Evet, hepsi buradan aldığım ürün geldi. Gördüğünüz gibi bayağı büyük bir kutuda gönderdiler. Kargolama, kutulama çok özenli gözüküyor. Şimdi çıkartalım yavaştan malzemeleri. Evet, bir tane DisplayPort var. Şurada kullanım kılavuzu ve C D var bir tane. Adaptör, DisplayPort dedim. Ayaklıkları var. Şöyle ayaklarını çıkartayım. Heh, aynen. Şöyle duracak. Bir de burada böyle bir şey. Bu da büyük bir ihtimal aynen böyle girecek. Evet, şöyle taktım. Şöyle göstereyim. Ama şunun şu ağzı şöyle oynamıyor. O nasıl olacak bilmiyorum. Bak şöyle aşağı yukarı oynatma oynaması lazım ya. Şuradan böyle. Hem böyle böyle oynaması lazım. Hem de bunun böyle yan dönmesi lazım falan. Bir bakalım o nasıl olacak. Evet. Şöyle kaldırdık mı? Hoppa. Monitörümüz de burada. Çıkartayım. Evet, şöyle. Kargolama gerçekten çok özenli. Umarım ölü piksel falan çıkmaz. Genelde şu alt köşesinden veya şu köşeden e, ölü piksel çıktığını söylüyorlar. Açma kapama düğmesi. Arka tarafını da göstereyim hemen. Evet, böyle yan tutuyorum. Çok dikkatli tutuyorum bir şey olmasın diye. Düşmesin falan diye. Şu boşluğa şuradaki yer gelecek. Burada da gördüğünüz gibi bir tane DisplayPort, iki tane H D M I, bir de kulaklık ve güç girişi. Şöyle bir arkası var. Gayet güzel. Evet, takması çok basitmiş. Arkadaşlar hemen gösteriyorum tekrardan. Şöyle çıkartayım. Evet. Şöyle yan tutsun. Şu şeyi böyle aşağı indirdiğinizde bak şuralar, şuradaki şeyler oynuyor.
He.
Şöyle aşağı indiriyorum. Yukarıdan oturtuyorum. Yukarıdan zaten hemen oturuyor. Şöyle bıraktığım zaman kendisini tutuyor. Şöyle de çevireyim.
Çok nazik olmaya çalışıyorum şu anda. Şöyle de dönüyor gördüğünüz gibi. Heh. Evet, tamam. Bunu takınca o da oynuyormuş. Oo, çok da kolaymış oynatması yerinden. Gayet gördüğünüz gibi. Şöyle karşıdan da çekeyim. Gerçekten efsane, kocaman. Şimdi deneme zamanı. Evet, şöyle taktım arkadaşlar. Görüyorsunuz farkı. Şu on yedi inç bir ekran. Bu yirmi üç oluyor galiba. yirmi üç C C'si de vardı. yirmi dörde yakın. Şöyle. Ölü piksel var mı diye böyle tam ekran mavi şey de açtım. Ölü piksel de gözükmüyor. Gayet güzel, süper bir ekran geldi. Ee, şimdi beyaz açtım. Ölü piksel varsa belli olsun diye. Şöyle. Şuralar şey ama sanırım o, e, yapışkanlı şeyinden dolayı. Şu on numara bir ekran geldi. İşte tam videoyu kapatacaktım ki bir sorunla karşılaştım. Bunu da ekleyeceğim. Ses H D M I ile aktarılmıyor galiba. Çünkü bakın. Aha, şurada. Son ses ama ses gelmiyor. Şimdi bir de e, display portu deneyeceğim. Bakalım o zaman şey olacak mı? Evet. Ya bu ekrana geçirsem de ses gelmiyor. Kapatıp yeniden mi açmam gerekiyor bilmiyorum ama bir deneyeyim, size haber vereceğim. Bak şöyle göstereyim. Şu an normalde video oynuyor. Böcek Reis'in videosu. Buradan Böcek Reis'e selamlar, saygılar. H D M I'yi çıkartacağım. Ses gelecek bak.
Kertenkele bak bana bakıyor bak. Görüyor beni ama duymuyor. Hey! Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Duymuyor, duymuyor. Kertenkele.
Evet. Bu videoyu izleyenler Böcek Reis'e de abone olsunlar. H D M I'yi kat-, taktım. Yine ses gitti. Ee, bir de benim display portum yokmuş bu bilgisayarda bu arada. Dönüştürücü almam gerekebilir. Ee, şimdi bir de hoparlör takacağım. Bir de öyle deneyeceğim. Evet, şimdi olayı çözdüm. Bak videoyu açıyorum. Ses gelmiyor. Aslında çok basit. Hemen şu arama yerine Sound Settings yazıyorum.
Aynen, zaten geldi. Açıyorum şöyle. Hop. Getireyim şu ekrana. Bakın ses nereden çıksın diyor. Output service. Yani output çıkış, sesin çıkış yeri L G ekrandan mı olsun diyor. Hayır, L G'den olmasın. Buradaki speakers'ı seçiyorum. Yani bilgisayarın speakers'ını seçiyorum. Kapatıyorum. Kapıyı kapatsın anne. Evet, biraz önce videodan ses gelmiyordu. Bakalım şimdi gelecek mi?
Tekrar kayanın üstüne geldi. Şimdi ne yapıyor bak. Hey! Hey! Hey!
Evet.
Hey! Kertenkele görmüyor musun? Kertenkele bak bana bakıyor bak.
<laughs> Böcek Reis'in kanalına <laughs> ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüyor beni ama duymuyor. Hey! Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun lan?
Duymuyor, duymuyor. Kertenkeleler duymuyor.
Sorun bu kadar basitmiş.
Bak şimdi kımıldasam hemen kaçar.
Çözdük. Evet, gerçekten Gamers Arena'ya zaten dokuz nokta dokuz puanı varmış. Bence hak ediyor. Şöyle kendi gönderdikleri ekrandan beş yıldızı vereceğim birazdan. Teşekkürler. Evet, on dokuz Mayıs'ta kargoya vermişim. yirmi Mayıs'ta onlar kargoya vermiş. Şöyle yirmi bir Mayıs'ta da elime geldi. üç gün içinde. Ben verdikten iki gün sonra elime geldi malzeme. Tekrardan hızlı kargo için ve güzel kargo için de teşekkürler. Pakette gerçekten bayağı sağlamdı yani. Şöyle ekran arasında geçiş hızını da göstereyim. Çat. Hop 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 hop. Akıcı. Evet, kendi adıma Gamers Arena'ya çok teşekkür ederim. Gerçekten beğendim. Hem paket güzeldi, kargo hızı da güzeldi. Ee, onun dışında ürün zaten güzel, hoş, fiyatı da çok uygun. Çok teşekkür ederim. Ee, düşünenler iç rahatlığıyla alabilir. Ölü piksel de yok. Beraber biraz önce gösterdim. Belki telefondan güzel çıkmıyor olabilir ama kendim de öyle gözle baktığımda ölü piksel yoktu. Ee, hızı da gayet yerinde. Bence çok ideal. Ee, güzel bir monitör. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
But you are my best friend forever. We won't ever let that end. No, never. You are here for me and I am here for you. That's what best friends do.